En üstteki bu parçada her birinde A kadar su olsun. En üstteki su dört havuza da eşit dağılabilir. Çünkü dört borunun da üstünde kalacağı için dört boruda bu suyu kullanabilir. Ve dördüncü havuzla birinci havuz hepsine yani A bölü dört kadar su bölünmüş olur dört kişiye. Buraya geldiğimizde buradan alttaki kısımda bu boru iptal olur. Çünkü alttaki suyu çekemez. Üstteki suyu sadece akıtabilir. Buradaki A kadar suyu da üç kişi bölüşür. Dördüncüye su yok artık. Buraya geldiğimizde bu boru da iptal olur. Buradaki su yani şuradaki A kadar su bu sefer iki kişi arasında paylaşılır. Ve buraya geldiğimizde de bu boru da iptal olur. Sadece bir numaralı havuza tüm su gider. A kadar su. Bir numaralı havuza giden suyun iki numaralı havuza giden suya oranını sormuş. Bu sayıları toplayıp böleceğiz. Bir numaralı havuza A bölü dört, A bölü üç, A bölü iki ve A. Diğer havuza A bölü dört artı A bölü üç artı A bölü iki. Bunu on ikide eşitleyecek olursak yirmi beş A bölü on iki olur. Bunu da on ikide eşitleyecek olursak on üç A bölü on iki olur. Ve on ikiler gider, A'lar gider. yirmi beş bölü on üç doğru cevap D seçeneği. Ali, Veli, Mehmet üç kardeşler. Ali Veli borç veriyor. Mehmet'in de biraz parası var ve son durumda eksi T L parası olsun Mehmet'in. Bunun iki bölü üçünü harcıyor. Bu harcadığı para üçünün toplam parasında bir bölü dörtlük bir azalma yapıyor. Yani iki x bölü üçün ters çevirip çarparsam başlangıçtaki parayı bulurum. Bu başlangıçtaki paraları. Ama şimdi iki x bölü üçünü harcadığı için sekiz x bölü üçten iki x bölü üçü çıkarırsam altı x bölü üç var para olarak. Mehmet'in iki x bölü üçü harcayınca geride x bölü üç T L parası kaldı. Bu parayı Veli'ye geri veriyor. Geri verince şu anda olana bakalım. sıfır lirası kalıyor. Ve verdiği para Veli'nin tüm borcunu ödediğine göre demek ki Veli'den x bölü üç lira almış. Bunu anlıyoruz. Veli'den aldığı para Veli'nin parasının bir bölü dördüydü. X bölü üçü dört bölü bir ile çarparsak dört x bölü üç olur. Veli'nin şu anda parası geride verildiği için dört x bölü üç lira. Şu andaki toplam paranın altı x bölü üç olduğunu biliyoruz. Mehmet'in sıfır lirası var, kalmadı parası. Veli'nin dört x bölü üç lirası var. altı x bölü üç olması için Ali'nin de iki x bölü üç lira parası olması gerekir. Şimdi gelelim Ali ne kadar para verdi bunu bulmaya. Ali parasının bir bölü üçünü verdiğinde iki bölü üç kalır. Bakın burada iki x bölü üç kalmış. Demek ki bir bölü üçünü verdiği para yani x bölü üç. Şöyle başlangıçta x lirası varmış demek ki. bir bölü üçünü vermiş x bölü üç lirasını, geriye iki x bölü üç lirası kalmış.
Demek ki Mehmet'e Ali x bölü üç lira verdi. Veli de x bölü üç lira verdi. Mehmet'in kendi parası da x bölü üç liraymış ki toplam x lirası olmuş en sonunda. Yani Mehmet'in başlangıçtaki parası x bölü üç liraymış. Mehmet'in başlangıçtaki parasının x bölü üçün Ali'nin başlangıçtaki parasına dört x bölü üçe oranı. üçler x'ler gider. bir bölü dört. Doğru cevap A seçeneği. Eni için görüntünün gerçeğe oranı bir bölü üç şeklinde verilmiş. bir K üç K diyoruz. Yani K ve üç K. Boyu için de görüntünün gerçeğe oranı beş bölü ikiymiş. Demek ki bunlara da P P diyelim. beş P'ye iki P. Gerçek alanını bulalım. Gerçek alan iki kere üçten altı K P olur. Gerçek alanının görüntünün alanının oranını bulacağız. Bu da beş K P. O böldüğümüzde altı bölü beş, doğru cevap E seçeneği. Paranın bir bölü üçünü en büyük çocuk alıyor. Kalanını A çarpı iki bölü üç diye yazarız. Kalanın bir bölü üçünü ortanca. Bundan da kalan için bu kısma dokunmayız. Şu sondakini iki bölü üç diye yazarız. bir bölü üçü gitti, iki bölü üç kaldı mantığında. Bunu da bir bölü üçünü küçük çocuk alıyor. Ve kalan parayı, buradan da kalan parayı yani A iki bölü üç, iki bölü üç, bir bölü üç yerine sadece en sondakini iki bölü üç yapıp tekrar bir bölü üç yapıyorum. Çünkü üç eş parçaya bölüyormuş. Yani bunun aynısını bu çocuğa da veriyor. Küçük çocuğa da, ortanca çocuğa da hepsine veriyor. Küçük çocuğun aldığı paranın büyük çocuğun aldığı paraya oranını bulacağız. Küçük çocuğun aldığı harçlık A çarpı iki bölü üç, iki bölü üç, bir bölü üç artı bir de bu var. Bölü büyük çocuk A çarpı bir bölü üç artı A çarpı iki bölü üç, iki bölü üç, iki bölü üç, bir bölü üç. Sadeleştirmeler varsa yapalım. Hepsinde şu bir bölü üçler var. Onlar gider. A'lar da gider. Kalanını hesaplayalım. dört bölü dokuz artı sekiz bölü yirmi yedi bölü bir artı sekiz bölü yirmi yedi. Bunu üç ile genişletelim. on iki artı sekiz bölü yirmi yedi. Bunu da direkt yirmi yedi ile çarparız. yirmi yedi artı sekiz bölü yirmi yedi. yirmi yediler gitti. yirmi bölü otuz beş oldu. beş ile sadeleştirdim. dört bölü yedi. Doğru cevap E seçeneği. Birinci kabın bir bölü altısı üçüncü kaba. bir bölü üçü dördüncü kaba ve bir bölü ikisi de beşinci kaba aktarılmış. Bu aktarımlar yapılınca üçüncü kabın üç bölü beşi dolmuş. Kalanını da ikinci kapla dolduracağız. üç bölü beşi dolduğuna göre iki bölü beşinin dolması için Çarpı iki bölü beş yapmalıyım. Kalan iki, iki bölü üç yapmalıyım. Ortaya iki bölü beş çıksın diye. Öyleyse kaptan gelen, birinci kaptan gelen suyu da aynen iki bölü üç ile çarpıyorum. bir bölü dokuzunu üçüncü kaba aktarmalı. Birinci kaptan gelen su ile bir bölü üç su ile ikinci kabın dört bölü beşi doluyormuş. dört bölü beşi doluyor. Boş kalan kısım bir bölü beş. bir bölü beşini doldurmak için bu dört bölü beşi bir bölü dört ile çarpmalıyım. bir bölü beş ortaya çıksın diye. Öyleyse gelen suyu da bir bölü dört ile çarpıyorum. Oranlıyoruz yani. Bu da bir bölü on iki. üç bölü beşini dolduruyormuş beşinci kabın. Boş kalan kısım iki bölü beş. Bu boş kalan kısmı doldurabilmek için iki bölü beş olsun diye iki bölü üç ile çarpmalıyım. Aynı şekilde bunu da iki bölü üç ile çarptığımda bir bölü üç olur. bir bölü dokuz artı bir bölü on iki artı bir bölü üç ikinci kaptan aktarılan sular. Bunların toplamı da on dokuz bölü otuz altı olur. Geriye kalanı soruyor bize. birden on dokuz bölü otuz altıyı çıkarırsak on yedi bölü otuz altı doğru cevap E seçeneği. Karpuz A kilogram, kavun B kilogram olsun. Karpuzda bir bölü dördü kabuk. Demek üç bölü dördü yenen kısım. Yani A çarpı üç bölü dört servis ediliyor kabukları ayırarak servis edildiği için. Ve yine kavun B kilogram ama bunun bir bölü beşi kabuk. Öyleyse dört bölü beşi servis ediliyor ve toplam servis edilen miktar dört yüz otuz kilogram. Alırken kabuğuyla birlikte A ve B şeklinde alıyoruz. Karpuz için üç T L, kavun için dört T L ve toplam iki bin T L ödüyoruz. Şurayı da dörde bölelim, sadeleştireceğiz. Bunlar gider. Yukarıyı çıkarıyorum. Burası B oldu. B eksi dört B bölü beş eşittir beş yüz yetmiş. Yani B bölü beş yetmiş, B üç yüz elli. Doğru cevap E seçeneği. Birinci mumun boyu A, ikinci mumun boyu B olsun. beş saatte yanıyor A olan mum. üç saat sonra üç bölü beşi yanar, iki bölü beşi kalır. İkinci mum sekiz saatte yanıyor. üç saat sonra üç bölü sekiz yanar, beş bölü sekizi kalır. Bu kalan boylarının oranı dört bölü beşe eşitmiş. Oranlayalım. Ters çevirip çarptığımızda on altı A bölü yirmi beş B eşittir dört bölü beşe. Sadeleştirelim dört ve beş şeklinde. Buradan A bölü B beş bölü dört olur. İkinci durum dört saat yanmasına bakalım. Mum A, mum boyu B. A olan beş saatte yanıyor. dört saatte dört bölü beşi yanar, bir bölü beşi kalır. B olan sekiz saatte yanıyor. dört saat sonra dört bölü sekiz yanar, dört bölü sekizi kalır. Bunu da sadeleştirdik iki. Bu B'ydi. Ters çevirince iki A bölü beş B oldu. Yani iki bölü beş çarpı A bölü B. Biz A bölü B'yi de biliyoruz. iki bölü beş çarpı beş bölü dört. Buradan iki bölü dört ve bir bölü iki. Doğru cevap A seçeneği.
Kesirli sayılarla çok uğraşmamak için birinci kaptakine yirmi beş A su var diyelim. İkinci kaptakine beş B, üçüncü kap zaten belli altı yüz. Birinci kabın bir bölü beşini ikinci şişeye aktarıyorum. bir bölü beşi beş A eder. Bunu aktarırsam ikinci kapta beş B artı beş A olur. Burada da yirmi A kalır. Burada da altı yüz. Bir sonraki aşamada B kabındakinin bir bölü beşini aktarıyorum. A'ya dokunmuyorum. Bunun bir bölü beşini aktarınca bir bölü beş beşe böldüğümde A ile B olur. Burada da dört B artı beş A yok, dört A kalır. Son durumda bütün kaplar eşitmiş. Şu ikisini eşitlersek on altı A eşittir dört B, B eşittir dört A olur. Şu ikisini eşitleyelim, daha kolay işlem olsun. yirmi A eşittir altı yüz artı A artı B'nin yerine sadece dört A yazıyorum. Bu da on beş A eşittir altı yüz. A eşittir altmışta on beş dört kere var kırk. Bizim birinci kaptaki suyumuz yirmi beş A'ydı. yirmi beş çarpı kırktan bin mililitre. Doğru cevap D seçeneği.